Bugün konumuz yine yeni yeniden otomotiv haberleri, Otoshops'un katkılarıyla hazırladığımız pazar sohbetlerinden bir yenisiyle daha karşınızdayız ve Halit Bolkan. Nasılsın Halit abi?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Yoğun bir gündemimiz var. Daha doğrusu önümüzdeki dönem yoğun olacak. Onun hazırlıkları şimdiden var.
Evet.
Ee, Eylül'de eskiden Frankfurt'ta olan, artık Münih'te gerçekleşecek olan otomotiv fuarı e, kapsamında Türkiye için çok önemli yenilikler var.
Evet.
Türkiye'de üretilecek iki tane, hatta üç tane model ilk defa Münih Otomobil Fuarı'nda tanıtılacak.
Doğru.
Bugün size birazcık onlardan bahsedeceğiz ama öncelikle kesin bilgiler yok elimizde daha. Her şey açıklanmadı çünkü.
Tabii canım.
Bazı teknik veriler e, yok ama tahmin edilemeyecek şeyler de değiller bunların hiçbiri. E, başlıyoruz. En önemli konumuz öncelikle.
Ee, şimdi aslında ta Şubat'tan Mart'tan beri konuşulan bir konu. Togg'un Fastback sedan versiyonu T on F ne zaman yollara çıkacak? Aslında ilk açıklamalarda işte Mart, Nisan gibi ön siparişi açılacak dendi. Sonra Mayıs dendi.
Evet, yaz aylarından önceydi sanki ilk başlarda öyle yaz, yazın ya da yollara çıkmaya hazırmış gibiydi.
Tabii tabii tabii. Ee, bir şeyler yolunda gitmedi demek ki veya bir şeyler eksik kaldı ya da bir şeyleri daha fazla geliştirmek istediler.
Ee, en son
Bilmiyoruz ne olduğunu ama en nihayetinde biliyorsun daha önce bir iki program önce de galiba söylemiştik. Ee, Eylül ayında satışa çıkacak diye.
önce Ağustos'ta en son çıkan haber Ağustos'ta e, ön siparişler başlayacak, sipariş alınmaya başlayacaktı yani.
Ön sipariş.
Eylül'de teslimatlar olacaktı. Şimdi Eylül'de hem siparişler başlayacak hem de teslimatlar da çok geciktirmeden herhalde başlayacak.
Evet. Yani Eylül ayı içerisinde teslimatlara başlayacaklarına dair e, X üzerinden bir açıklama yaptılar.
Evet, hatta şu anda izliyor olursunuz. Ee, kuzeyde, Kuzey Avrupa'da, İsveç'te e, yapılan kar testleri vesaire onlarla ilgili de kamuflajlı halinin evet, bir e, gösterim videosu yayınlandı.
İsveç'te. Şöyle yan gidiyor.
E, enteresan bir model olacak. Teknik altyapısını zaten T on X'te paylaşıyor ama daha alçak bir otomobil olduğu için mesela menzilinin daha iyi olması bekleniyor.
Tabii ki. E, altı yüz kilometrenin üzerinde olmasını bekliyoruz.
Bayağı bir fark edecektir. Çünkü Togg T on X'in neredeyse yarı yüksekliğinde bir araçtan bahsediyoruz. Çok öyle e, nasıl denir ona? Bir dört kapılı kupevari aşırı alçak bir tasarımı yok yine de otomobilin.
E fastback işte. E ama hangi elektrikli otomobilde o kadar alçak var ki artık yani o çok mümkün değil.
Tabii. <laughs> Evet. Yani şöyle bir fastback tasarımı değil, daha çok birazcık daha S U V'vari bir değil ama iri yarı bir fastback tasarımı.
İri yarı.
Bunların ne kadar fark edeceğini e, Eylül'de göreceğiz. Onun için enteresan bir model olacak ama değil mi?
Ee, şimdi normal şartlarda yüzde beş ile yüzde on arası daha uygun fiyatlı olmasını bekliyorum ben.
Fiyat açısından da mı avantajlı olacak? Bence.
Daha önce de söylemiştim tabii.
S U V'a göre.
T on X'e göre. Ee, ya bir de tabii biliyorsun bu yüzde yirmi beşe çıktı ya Ö T V. yüzde ondan yüzde yirmi beşe çıktı elektrikli otomobillerin başlangıç Ö T V'si. Aslında hepsine yüzde on beş daha eklendi.
Evet.
Ha, bu açıdan bakıldığında yüzde yüz elli arttı Ö T V. Şimdi diğer taraftan da böyle bir gerçek var. Ee, ben hala daha ilginç bir şekilde çok e, iyimserim herhalde. Ee, Hala daha hani biliyorsun menzel, evet bir katman daha eklenip e, TOGG'a destek verileceğine dair bir fikrim var.
Katman ekleneceğini düşünüyorsun.
Ha, gerçekleşir mi gerçekleşmez mi gerçekten bilemeyiz tabii de.
Ama şimdi fastback versiyon T on F adı, e, yeni modelin. Daha yüksek menzile sahip olursa T on X'e göre, ki olacaktır zaten aslında aynı pil kullanılırsa, daha küçük bir pil kullanılırsa, e, olacaktır.
Aynen aynen yani.
O zaman da bu menzil ne denir? Menzille verilecek bir vergi <laughs> avantajı biraz daha farklı.
Yani ben ya şimdi bak orada e, kural
Pil büyüklüğü belki pil kapasitesiyle verilebilir. Atıyorum, e, elli T on X de girer, o da girer.
o zaman T on X de şeye gelir, aşağı iner ama Tesla da iner bu arada.
Evet, birkaç tane. Evet.
Evet. Hani e, TOGG'a yönelik özel bir vergilendirme yapamıyorsan ki biliyorsun o yeni çıkan kanunda Cumhurbaşkanlığına verilen yetkide menzil, e, batarya boyutu vesaire herhangi bir e, şeyi cımbızlayarak bile yeni bir vergi türü oluşturabilirsin, basamağı oluşturabilirsin. Ağırlık der mesela. Uyduruyorum şu anda. İşte
Ağırlık vardı eskiden mesela. dokuz yüz elli kilo diye bir ağırlık sınırı vardı. O yüzden işte Renault on dokuzlar, Renault dokuzlar vesaireler, Tofaşlar, bunların hepsi, e, dokuz yüz elli kilo.
ben şeyi hatırlıyorum.
dokuz yüz kırk sekiz kiloydu mesela Renault on dokuzlar yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, bak şunu söyleyebilirim, çok net söyleyebilirim bunu. Ee, İsviçre'de yayınlanan Auto Review diye bir katalog vardır. Almanca ve Fransızca yayınlanır böyle yan yana. Ee, bizim, bizim için çok önemli e, kataloglardır. Çünkü otomobillerin neredeyse bütün verilerine ulaşırsınız.
O model yılındaki her güncellemeye dair, güncellemenin içinde olduğu, her modelin neredeyse olduğu bir katalogdan bahsediyoruz.
Ha, tabii tabii. Ve onu Sanayi Bakanlığı resmi olarak kabul ederdi. Hala ediyor tahmin ediyorum. Ve o yıllara ait otomobiller ki bende var bazıları. Baktığınız zaman mesela Hyundai Accent dokuz yüz seksen kilo Avrupa'da. Orada parantez içinde Türkay yazar Almancasında. dokuz yüz kırk beş kilo.
kırk beş kilo mesela. <laughs> Bir şekilde orada kırpılmış.
Yani bir alt e, vergi dilimine inmek için. Motorlu taşıt vergisinde vesaire de falan filan. Yani biz bunları da gördük de e, bu geri gelebilir.
Evet, buna dair evet, o geri, geri gelebilir. Yani bir şekilde Togg T on F'in, e, daha alt bir vergi dilimine yüzde yirmi beşten mesela atıyorum daha aşağıda yüzde onluk mesela tekrar bir vergi dilimi, yüzde on beşlik bir vergi dilimi mesela tekrar oluşturulabilir ve özel olarak onun başlangıç seviyesinin en azından ya da belki daha küçük pilli bir versiyon üzerinde çalışılıyordur ve bizim haberimiz yoktur.
<laughs> yüzde on beşlik evet. Şimdi zaten bir tane bir tane zaten hani standart menzil dediği o, onu zaten yani Türkiye'de çok satılmıyor.
İşte o standart versiyondan daha küçük bir pil olabilir mesela. Evet, görürüz.
Yani işte üç yüz elli kilometrenin altındaydı galiba değil mi? T on X'te.
Evet.
E şimdi burada da hani dört yüze yakın olur.
dört yüz dört yüz yirmi arasında bir yerde olsa aslında bunun satış potansiyeli daha yüksek olsa mesela onun bataryası bir seviye olarak kabul edilebilir.
Çok zor. Çok zor.
O zaman girebilecek modeller, diğer modeller, dışarıdan girebilecek ithal modeller mesela çok daha azaltılmış olur.
Tabii.
Göreceğiz bunların hepsini. Bunların hepsini biz şu anda fikir yürütüyoruz sadece. Neler olacak, neler yapacak ilerleyen dönemde göreceğiz.
Aynen.
Ama Togg T on F'in, e, resmi lansmanı Eylül'de, Münih'te, sekiz Eylül'de yanlış hatırlamıyorsam.
Münih. Bak, e, ilginç bir durum var burada. Togg daha önce sadece e, tüketici elektroniği fuarlarına katıldı.
Otomobil fuarlarını bilmiyorum. <laughs>
Amerika'daki C E S'e falan katıldılar. Hatırlarsanız hatta ilk konsepti de orada gösterildi, sedanın konsepti.
İlk defa otomobil fuarına girecek.
Ters açılan kapılar, millet ooo falan. O zaman dedik ki arkadaşlar o konsept, öyle bir dünya yok yani, öyle bir otomobil çıkmayacak falan. Neyse ama otomobil e, fuarına katılıyor olması bir ilk. Tabii burada önemli olan nokta şu: Almanya'da satışa çıkacak bu yıl sonunda, pazara girecek Togg.
Ve Almanya'daki bir fuara katılıyor.
Almanya'daki fuara katılıyor. Çok da normal bu yani.
Evet, evet, evet.
Hani e, I A A'dır onun resmi adı aslına bakarsanız. E, yani inşallah yolu açık olur, öyle diyelim, ama ne kadar daha uygun fiyatta olacak e, onu bilmiyoruz ve ne kadar üretebilecek onu da bilmiyoruz. Buradaki en önemli hikayelerden bir tanesi kapasite.
Evet, kapasite var ama kapasiteyi ne kadar canlandırabilecek diyorsun.
Yani işte batarya, yeteri kadar batarya, yeteri kadar elektrikli motor vesaire bilmem ne getirirsem ya fabrika hazır orada yani, çatır çatır üretirsin.
Evet.
Ee, yani eğer bu e, planlama belki de bu yüzden de biraz gecikmiş olabilir. Tedarikte bir problem yaşandıysa veya yeteri kadar tedarik bulamayacaklarını anladılarsa belki beklemişlerdir, tedariği, hani parça tedariğini tamamlamışlardır.
Ama sonuçta yepyeni bir modelin piyasaya çıkışında iki aylık, üç aylık bir gecikme yok bile sayılabilir.
Ama altyapı aynı.
Evet, evet.
Ama altyapı aynı. Şimdi ben ona bakıyorum.
Yok, yok bile sayılabilir.
Çünkü bir ara batarya tedariğinde problem yaşandı diye hatırlıyorum ben.
Bir ara ekranlarla ilgili bir sorun yaşandı.
Ekranlarla ilgili yaşandı.
Ekran tedariğiyle ilgili. Bir ara kamera mesela sorunu olmuş. Kamera bu arada bütün Avrupa'da sorun olmuş.
Evet, evet. Evet.
Bildiğiniz geri görüş kamerası. Artık bütün otomobiller dörder tane kamera olduğu için tabii. Hat şeyleri saymıyorum bile, A D A S sistemlerininkini saymıyorum bile.
Tabii tabii. Tabii.
Ee, kameralarda bir ara kıtlık yaşanmış. O kameraları bulmaya çalışmışlar vesaire vesaire.
Ya otomobil işi çok garip bir iş hakikaten. Ya çip bulamayınca üretemiyorsunuz yani. Bu kadar basit.
E, sonuçta her şeyi kendiniz yapamazsınız. Her şeyi başka bir yerden alacaksınız. Hepsinin en ucuzunu kovalıyorlar. En ucuzu, en kalitelisini kovalıyorlar. Bu kovalamaca sırasında bazen çok ciddi kazıklar da <laughs> yiyebiliyorlar herhalde.
Yani eğer yeterli üretim malzemeleri varsa ellerinde veya o tedarik zincirinde problemsiz yürüyeceklerse son dört ayda Togg'da inanılmaz satışlar görebiliriz.
Öyle söylemek lazım. Görebiliriz, evet.
Ha, bu arada şunu söyleyeyim.
Bunu tabii
Ben e, en azından uzun menzil için konuşuyorum. Başlangıç fiyatının iki milyon liranın altında tutulacağına dair bir inancım var. Tutulması gerektiğine dair bir inancım var daha doğrusu.
öyle. Ben de ben de ben de aslında T on X'te pek göz önünde bulundurulmayan menzil anksiyetesi yüzünden baz pil versiyonu belki burada birazcık daha fazla önem verilebilir diye bekliyorum.
Ama bir dokuz yüz doksan değil yani hani. Ya ben şeyi anlamadım.
Bakalım göreceğiz.
Şimdi elli küsur kilowatt saatlik batarya var standartta. Diğerinde seksen küsurluk var. seksen üç buçuk yanlış hatırlamıyorsam. Ben o yani ben olsaydım bir tane altmış altmış beş arası bir kilowatt saat batarya koyardım. O zaman dört yüz kilometrenin üzerinde menzil olurdu. Böylece standart menzil olarak onu koyardım. Yani onu söylemeye çalışıyorum.
Evet, elli, elli birazcık düşük kalıyor zaten oradan.
Zayıf kalıyor. Çünkü C segmenti, hatta C buçuk neredeyse baktığın zaman boyutlarına.
D'ye yakın aslında boyutlar otomobilin.
Evet. E, ve ağır bir otomobil.
Evet.
Dolayısıyla hani üç yüz küsurlu bir menzille o segmentte bir otomobil satmanın çok doğru olduğuna inanmıyorum ben.
Keşke hani belki bir, öyle bir sürpriz de çıkabilir karşımıza. Bir de belki bakarsınız altmış üç kilowatt saatlik bir batarya, dört yüz elli kilometre menzil, bir anda her şey değişir.
Tabii ki, tabii. Sonuçta evet. Sonuçta bu içten yanmalı motor değil. Bataryalar hücre hücre hazırlanıyor. Herhalde büyütmenin de bir eminim yöntemi vardır. Ee, <laughs> ya da <laughs> olabilir, o da olabilir.
Ya da diğerini küçültmenin. <laughs> Yani ama yani benim bence yapılması gereken şey hakikaten de altmış küsür kilowatt saatlik ki Avrupalılarda bunun örnekleri var.
Tabii. Kia Hyundai de mesela eski o elli dört elli beş kilowatt saatlik bataryası altmış üçlere çekti şu anda.
Öyle bir batarya görmek. Orada da var. Evet. altmış beşe çıktı.
Çok daha kabul edilebilir. En azından kulağa daha iyi gelen menziller sunmaya başladı bazı versiyonlarda.
Yani şimdi dört yüz elli, şimdi ben şöyle bakıyorum. Şimdi üç yüz elli kilometre menzil, beş yüz elli kilometre menzil. İki ayrı T on X için konuşuyorum. E onun yerine dört yüz elli ve altı yüz kilometrelik menzil sedanda çok daha kulağa hoş geliyor.
dört yüz, dört, dört yüz yirmi bile kulağa çok daha hoş gelir.
Daha iyi pazarlanacak gibi geliyor.
Yani dört yüz elliyi bile görmese, dört yüz yirmi bile denebilecek bir menzile ulaşsa, e, o bile çok daha rahatlatıcı olacaktır.
Tabii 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 tabii.
Göreceğiz bakalım bunların hepsini. E, şunun şurasında artık ne kadar kaldı? on beş gün kalmış.
Ha.
E, on beş gün sonra, on beş yirmi gün sonra hepsini öğrenmiş olacağız. İkinci yerli modelimiz. Bence bu çok önemli çünkü yabancı bir firmanın Türkiye'ye verdiği önemi gösteriyor.
Evet.
Avrupa'daki geleceğe bakışı açısından, yani Avrupa pazarının, e, neden? Avrupa pazarının temel taşlarından bir tanesi olacak bir modelin Türkiye'de üretilmesi. Hyundai'nin Ioniq iki olarak adlandırılmasını beklediğimiz modeli aslında ismi belli değil.
Ama ismi hala belli değil. Bu arada bütün Avrupa basında Ioniq iki diyor ama e, bizim konuştuğumuz Hyundai yetkilileri henüz ismi belli değil.
Ioniq iki diye.
Bize hani Hyundai dünyasında açıklanmış net bir isim yok diyorlar. Ioniq üç de olabilir, tamamen bambaşka bir isim de olabilir.
Belki Ioniq markasını bırakıp normal Hyundai isimlendirmesine de geçebilirler ki tam olarak öyle bir isimlendirme.
Sen bak yeni Bayon olmasın o.
<laughs> Bayon daha çok eski değil ama ya.
<laughs>
Yani yeni makyajdan daha bir yıl önce herhalde olmasın.
E tamam artık bir yılı kaldı yani o.
Ha, olabilir. Doğru.
<laughs> Öyle bakınca tabii.
<laughs> Öyle bakınca da evet. <laughs> Aslında. Ee, üretimi de yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi altıda başlayacak. Önümüzdeki ay tanıtılacak, ilk defa tanıtılacak. Hatta konsepti sanırım Münih'te tanıtılacak.
Ha.
Ondan sonra üretime girecek ve eş zamanlı olarak da Kia E V dört yine bu otomobilin kardeşi, onun ismi belirlendi.
Hı hı.
Görselleri vesairesi de var aslında. O da, e, Slovenya ya da Slovakya'daki, Slovakya'daki fabrikada, e, Ceed'in yerine üretilecek.
Slovakya.
Ceed'in üretimi orada, e, bitecekmiş diye bir duyum var ortalıkta.
Bu da tabii bu yani Ioniq ikiden biraz daha hani iki diye tanımlanan otomobilden bahsetmek gerekirse B buçuk boyutlarında aslında E V üçün altyapısında temel olarak aynı altyapıda ama bir takım değişiklikler, geliştirmeler de bekleniyor. O boyutlarda bir otomobil hayal edi-, etmemiz lazım ama e, mesela Otokar dergisi İngiltere'de e, bir şey yayınlamış. Hani biraz Kona, Kona esintileri çok fazla.
Kona'nın küçüğü gibi sanki bir, e, hatchback crossover tarzında.
Evet, öyle duruyor.
Kesin crossover tarzı bir şey olacaktır. O satıyor çünkü şu anda.
Tabii.
Ben zannetmiyorum ki bir küçük hatchback yine i yirminin, e, yeni nesli olacak vesaire bir otomobil olsun.
Yok.
E, yine bir hatchback crossover tarzında. Kuvvetle muhtemel boyu dört metre otuz santimden daha kısa olacaktır.
Herhalde.
Ya o civarlarda bir şey olabilir.
O öyle bir yerde Kona'nın önünü kesmemesi için sonuçta Kona'nın da bir elektrikli versiyonu var.
Evet.
E, o civarda olacaktır. Pilleri vesairesi bunların hepsi E V üçten biraz daha geride durması lazım herhalde. Bu arada ben demin E V dört dedim ama E V iki ve E V dört aslında üretici.
Evet, E V iki ve E V dört.
E V iki ve E V dört. Şimdi E V üç deyince aklıma geldi. E V dört bir sedanımsı.
Evet.
E V iki de bu otomobille paralel olacak. Onu da bilmiyoruz daha ne olacağını. <laughs>
Ama E V üç platformundan yükselen bir Ioniq'ten bahsediyoruz temel olarak.
Da, evet.
Değişiklikler varmış ufak tefek. O değişiklikleri tabii tam olarak bilmiyoruz ama e, yani Münih'te karşımıza çıkınca göreceğiz.
Göreceğiz, evet.
E, önemli.
Önemli olan burada evet, çok Türkiye'de üretilecek olması önemli.
Türkiye'de üretilecek olması.
E, Hyundai'nin dediğim gibi Avrupa için çok önemli bir modelinin üretimin Türkiye'ye getirmesi. Çünkü Türkiye'de üretilen model, e, olması tabii ki önemli, katma değeri var vesairesi var ama ihracat yapılacak bir modelden bahsediyoruz. Avrupa'ya yoğun olarak satılması bekleniyor.
Bu arada Togg'u işin dışında tutarak konuşuyoruz. Çünkü Togg zaten Türkiye'de doğdu. Elektrikli otomobil üretmek için doğan bir marka. Ama Togg dışında Türkiye'de üretim yapan otomobil markaları içerisinde yüzde yüz elektrikli üretecek ilk marka Hyundai.
Evet, evet. Bu da önemli. Bu yatırımın Türkiye'ye çekilmesi açısından önemli.
Büyük başarı ha, ben söyleyeyim sana.
E, büyük başarı, büyük başarı gerçekten de.
Büyük başarı yani.
Yanlış hatırlamıyorsam Toyota da buna benzer. Değil mi?
E, plug-in hibriti Türkiye'de ilk üreten de oydu.
Plug-in hibriti Türkiye'de üreti-, üretiyordu.
Evet.
Ee, ve ilerleyen dönemde diğer markalarını da görmeyi bekliyoruz. Dediğimiz gibi bunların hepsi Eylül'de ortaya çıkacak. Neler var neler yok hepsi e, ne öğreneceğiz. Üçüncü yerli modelimiz kuvvetle ihtimal, bu daha kesinleşmedi. Münih'te yeni neslin tanıtılacak olan Renault Clio.
Evet.
Türkiye'de üretileceğini düşünüyoruz yine. Çünkü Türkiye'de testler yapılıyor. Ben geçen gün karşılaştım.
Aynen, aynen.
Daha önce de söyledim herhalde size. E, tasarım anlamında bayağı bir değişecek galiba otomobil. En azından evet, yeni, yeni yüzü birazcık değişecek galiba.
E, yeni yüz var ya artık Renault'da.
E, bu da önemli bir model çünkü
Ben, ben biraz da büyümesini bekliyorum açık söylemek gerekirse.
daha ne kadar büyüyecek küçük otomobiller? Şu anda bile dört metre on santimler.
Ya, şimdi ben şeyi merak ediyorum. Renault son dönemde en azından Avrupa'da elektrikli otomobil atağına başladı ya. Hani Renault beş, Renault dört vesaire. Şimdi e, Clio'yu nasıl konumlayacağı önemli burada.
Bu arada lafını unutma. E, Ioniq iki mi ne olacaksa artık adı o modelin Renault dördün rakibi olması bekleniyor. Renault dört çok iyi başlangıç yaptı.
Evet. Türkiye'de yok bu arada.
Evet, henüz.
Ee, yani hani Clio'nun o modellerden ayrışması için sanki biraz daha büyümesi mi lazım? Ee, çünkü
Katılıyor musun sen bunlara? Zaten iri değiller mi küçük sınıf otomobiller şu anda? Geçen gün bir tane yeni Clio, yeni Clio dedim, güncel Clio'yu mesela bir önceki nesil Polo ile yan yana gördüm. Onun <laughs> bayağı kaslı böyle şey gözüküyor yani onun yanında bayağı.
otomobiller çok büyüdü.
Evet.
Yani şimdi bunu söyleyince genç arkadaşlar nasıl yani filan diyor olabilir. Ya gerçekten arkadaşlar yani mesela e, doksanlı yılların Clio'su, yani doksanlı yılların sonunda gelen Türkiye'ye gelen Clio ile şimdi Clio'yu yan yana koyun. Yani o onun içine sığar pozisyonu var ya da Polo da keza aynı şekilde. Bütün otomobiller her yeni nesilde birkaç santim büyüdüler. Birkaç santimi de otomobil içerisinde baktığınız zaman azımsamayın. Çünkü o, e, o birkaç santim o otomobilin her yerinde genişleme, büyüme, uzama falan şeklinde kendini gösteriyor. Ya hele hele bizim gençliğimizde kullandığımız otomobiller Orta segment diye hani D segment otomobiller şimdiki kompakt sedanlardan daha küçükmüş meğersem.
Evet, tabii tabii tabii. Öyle.
Biz yeni farkına varıyoruz onun.
Muhtemelen şu anda güncel Clio Renault on dokuz hatchback'ten daha büyük bir otomobildir. Bakmak lazım ama ben mesela çok saçma bir, e, ne denir buna?
İç mekan olarak falan tabii.
Hayal peşinde koşuyordum bir ara. E, Renault Zoe ile, Renault'un elektrikli otomobiliyle Renault on birin mesela aks mesafeleri aynı. Dış, yani uzunlukları da birbirlerine çok yakın.
Ha.
Zoe küçük sınıf bir hatchback. Renault on bir aslında zamanında irice bir kompakt hatchback'ti.
Tabii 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 tabii.
Yani bir de heybetliydi. Benim çocukluğumda baktığımda bir böyle iri yarı gözüküyordu.
Tabii.
Ama <laughs> şimdi öyle değildir bu.
E yüz otuz birleri düşün.
yüz otuz birler evet.
yüz, yüz otuz birler bayağı büyük otomobildi bizim çocukluğumuzda.
Bayağı sedandı de ya.
Bayağı büyük otomobildi yani.
<laughs> Kocaman tabii.
Yüz, hele yüz yirmi dörtten sonra yüz otuz bir vay be falan oluyorduk.
Şimdi Şahin'i falan görüyoruz yolda, böyle şey gibi hep minyatür kalmış.
Küçücük kalıyor.
Kartallar falan minyatür kalmış böyle.
Değil mi? Yani o yüzden evet, birkaç santimin çok önemi var otomobilde.
Evet, evet, evet. Clio da büyürse biraz daha büyük bir otomobil haline gelmiş olacak ama, e, yine Renault'un aslında Türkiye'ye verdiği önemi gösteriyor.
Tabii.
Çünkü Clio bayağı uzun yıllar boyunca Avrupa'nın en çok satan ilk üçü arasındaydı. Hatta geçen sene sanırım yine bir öyle bir dalgalanma oldu ama tekrar aldı.
Bir ara yakaladı, evet.
E, sonuç itibariyle çok önemli bir model daha yine Türkiye'de üretime devam edecek.
Bu arada tabii şeyi de hatırlatmak lazım. Hani Oyak Renault'un neredeyse önümüzdeki yedi sekiz senesi e, neredeyse tam performans dolu.
İnanılmaz, evet.
Çünkü daha yeni Clio e, Türkiye'de üretileceği açıklanan dört model gelecekti Türkiye'ye. Şu anda bu ikincisi.
Aç, e, üreti, Duster üretiliyor. Bir Duster'ın üretimi geldi.
İşte bir
Clio halihazırda üretiliyor, devam edecek diyelim.
ama yenisi, yeni model olarak söylüyorum dört tane.
Evet, yeni model.
Daha iki tane daha da S U V gelecek.
Boreal açıklandı.
İşte o açıklandı.
Yeni açıklandı.
Evet, ha, üç oldu.
Daha iki tane daha bekliyoruz.
Bir tane daha bekliyoruz.
Bir tane daha bekliyoruz, doğru.
Bir tane daha gelecek.
Bir tane daha bekliyoruz.
Ee, dolayısıyla orası hani Oyak Renault Bursa fabrikası önümüzdeki yedi sekiz sene rahat gibi görünüyor.
Evet.
Normal şartlar altında tam kapasite çalışabilecek pozisyonda. Ee, bu Türkiye açısından çok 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 önemli.
Gayet, gayet güzel. Ee, böyle devam etmesini umuyoruz. Diğer yerli üreticilerimiz de umarım tam güçte çalışmaya devam ederler.
Ha, bu arada Toyota'da, Hyundai'da tam performans çalışıyorlar.
Evet. Ve ihracat çalışıyorlar aslında bakarsanız iki markada.
Hakikaten iyi. Tabii tabii. Ağırlıklı ihracat.
Yerli pazardan çok ihracat çalışıyorlar şu anda, e, ve bu da böyle devam edecek gibi gözüküyor. E, son iki konumuz da aslına bakarsanız tam Türkiye üretimiyle ilgili ama Türkiye'de çok sevilen iki marka diyelim. B M W ve Mercedes'in yeni, yeni, yeni yolları mı diyelim buna?
Ha.
Ne denir? Yani B M W ile Mercedes değişmeye çalışıyor. Eski, e, tutundukları yerleri korumaya çalışıyorlar ve önde olanın savunması birazcık daha zor oluyor tabii ki. Geriden gelenler çok daha istekli oluyor çünkü. Bu nedenle de çok ciddi bir atılım, çok ciddi bir dönüşüm yapmanın eşiğindeler. Ee, B M W Neue Klasse ile, Neue Klasse ile hem üç serisini hem de X üçü değiştirecek.
Neue Klasse'yi tanıtacak.
Elektrikli bir X üç tanıtacak. E, sonrasında üç serisi tanıtılacak. Ama sanırım Münih'te i X üç tanıtılacak ilk başta.
Evet.
Ve Mercedes'te G L C ile birlikte yeni, ne denir buna? Yeni, tam da tam tam tanımlayamıyorum da yani yeni yüzünü tanımlamayacak mesela, yani her şeyini değiştirecek.
E, yeni teknolojisini, yeni teknolojisini yani yeni altyapı bu yeni C L A ile beraber geçtikleri yeni teknoloji.
Evet. Yeni altyapıyla beraber ama yeni ızgarasını da gösterecek, yeni tasarım dilini de gösterecek.
Tabii. Tabii, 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 tabii. A, tamamen yenileniyor.
Evet. Toplam bir bakış açısı belki.
Şimdi önce B M W'den başlayayım ben.
Jaguar gibi bir şey çıkar mı bu sefer?
Yok yok, Vogue çıkmaz, rahat ol. Ee, B M W ikinci kez Neue Klasse diyor bu arada. İlki bin dokuz yüz altmışlardaydı. bin dokuz yüz altmışlarda B M W çok zor duruma düştüğünde ki Mercedes satın almak isteyip pazarlıklara başladığı dönemde e, Neue Klasse diye önce işte bin beş yüz sonra bin altı yüz sonra da iki bin iki çok iyi bilinen modeller gelmişti ve B M W hani paçayı kurtarmıştı, öyle söyleyeyim, bir ayağa kalkmıştı.
bin beş yüz, bin beş yüz ikilerde mesela benim baktığım böyle ikinci elde bulmaya çalıştığım modellerden bir tanesidir. Çok severim.
Yani, e, ve ikinci kez B M W işte bir iki sene önce Neue Klasse kavramını kullandı. Bu ne demek? Abi işler sıkıntıya girdi. Bizim değişip dönüşmemiz lazım. İşte onun adımları bunlar.
Yenilenmemiz lazım.
Yenilenmemiz lazım. Yani Mercedes'te de aynı durum var. Şimdi, e, elektrikli otomobil pazarı...
Bir nevi deri değişimi gibi aslında. Belki öyle bakabiliriz yani olaya.
Evet, evet, evet.
Sonuçta ortam değişti, şartlar değişiyor ve bu büyük markaların büyük kütleleriyle de buna uyum sağlamaları gerekiyor.
Şimdi buradaki problem elektrikli otomobil çağını yakalamak zorundalar. E, fakat şimdi premium markasın e, ve bir yığın Çinli marka peşinden geliyor. Bir de tabii premium olmanın ka-, kuralları, yazılı kuralları yok ama bilinen kuralları var. E, yani ben biraz da, e, bazı meslektaşlarımızın bazı konuları çok abarttığını düşünüyorum. Daha bir senelik markaya premium değil abi, öyle değil, o dünya öyle değil, kimse kusura bakmasın.
Olmuyor.
Ama bu kadar yüksek fiyat farkları ve teknoloji farkları olunca müşteriyi kaçırmak kolaylaşıyor, elinden kaçırmak kolaylaşıyor. Ve şimdi onlar da, ve ben o zaman da hatırlıyorsan hep yaptığımız sohbetlerde şunu söylüyorduk. Ee, Avrupalılar zaman kazanmaya çalışıyor. Yani sonuçta bu mühendislik işi, bunlar, onların da elinde mühendisler var. En önemli nokta o zaman aralığında o teknolojiyi geliştirmek ama daha önemlisi üretim maliyetini mümkün olduğu kadar aşağı çekmek. Şimdilik görünen o ki Mercedes'te B M W'de teknolojiyi yakaladılar ki e, Mercedes'te B M W'de yedi yüz kilometre üstü menzillerden bahsediyor bu yeni teknolojilerle.
C L A Eylül'de, Ekim'de, Ekim'de galiba Türkiye satışa sunulacak.
Ekim.
Ee, çok umutlu Mercedes, e, C L A konusunda. Göreceğiz bakalım gerçekten neler yapacak, neler yapamayacak. Ee, ki düşünün C L A ile o teknolojik atılımını yapmış gibi gözüküyordu aslına bakarsanız. Şimdi G L C ile bundan bambaşka bir yönü aslında ne kadar daha büyük değişim yapacağını gösterecek.
Gösterecek.
Bunların hepsini göreceğiz.
Yani e, o yüzden hani premium dünyasındaki elektrikli savaşı da burada çok önemli. Fakat e, Mercedes-Benz'in hani tepe noktasındaki isim Ola Källenius bir açıklama yaptı ki Ola Källenius'la ben geçmişte A M G'nin başındayken röportaj yapmıştım.
A M G'deyken ben de yapmıştım A M G'deyken. <laughs> Çok heyecanlıydı A M G konusunda.
<laughs> Evet, evet, aynen öyle.
<laughs>
Ee, onun bir açıklaması vardı geçtiğimiz hafta. Dedi ki yani bu iki bin otuz beşte işte benzinli dizel tamamen dursun falan. Bu dedi bizi çökertir. Bunun ileri atılması lazım. Ama bu kurallar, kanunlar, gene yani yönergeler konuşulurken Mercedes çok böyle heyecanlı bir şekilde biz iki bin otuzda hallederiz bu işi diyordu. Kazın ayağı öyle değilmiş.
Evet, evet.
Yani
Yani aslında kötü bir zar attılar. Ee, E Q E ve E Q S'te. Belki onlar normal modeller olarak çıkarsalardı farklı gelişebilirdi.
ha.
Ben, ben çünkü B M W çok güzel hareketler, yani çok daha güzel bir yol izlemiş demek ki bugün baktığımızda.
İşte B M W, B M W orada daha doğru hareket yaptı bence. Evet.
Ee, ben bu arada E Q E'nin de E Q S'te çok başarılı elektrikli otomobiller olduğunu düşünüyorum.
İtirazım yok.
Tasarımları seversiniz, sevmezsiniz. Kullanışlıkları kötü ikisini de kabul etmek gerekir ki. Ama elektrikli otomobiller olarak çok iyi girişimler. Ee, gayet de başarılı ürünler aslında. Ama evet.
Tartışılabilir birçok noktası var. Ee, bir de hani Türkiye'de elektrikli otomobil tutkunlarının takıldığı noktalardan bir tanesi bağlantı. Şimdi bağlantılı değil bu araçlar. Ee, o yüzden de mesela bağlantılı olmayan elektrikli aracı almam diyen bir kitle var. E, bağlantılısını alan bir kitle var.
Yani o ne kadar, evet, yani ne kadar büyüktür bilmiyorum, tartışılır ama evet.
Yani e, ben neyse bu konu ayrı bir konu.
Çok konuşulur ama. <laughs> Ses, sesleri çok duyuluyor, orası kesin.
Evet. Ama ben şunu söyleyeyim mi? Özellikle pandemi dönemiyle beraber e, otomobil fuarları bitiyor korkusuna hepimiz katıldık. Ben bununla ilgili yazı bile yazdım. Yani fakat özlemişim. İnşallah Münih'te olacağım inşallah. Ee, yani bir, bir otomobil fuarının yaşattığı duygu bizim gibi insanlar için çok farklı.
Ben, ben Frankfurt'u hiç özlemezdim mesela. Çok büyük bir fuardı çünkü.
Ay evet ya şimdi
Yani devasaydı. Yürü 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 yürü.
on dört kilometreydi bütün arkadaşlar, bütün hepsini gezdiniz.
İşte sen, evet. Doğru servis araçlarını bulmanız gerekiyor oradan oraya gitmek için. Mesela Mercedes'in bir ne denir bir standı yok, binası vardı.
Binası vardı. Binası vardı.
Binayı gezmeniz gerekiyordu. İkinci katları vardı vesairesi vardı. Ee, çok özlemedim ama evet çok verimli oluyordu gerçekten de fuarlar cidden.
Ya verimlilik de şuradan, e, önceden ayarla, ayarlayabiliyordunuz. İşte bir markanın e, C E O'suyla yuvarlak masa toplantısına katılabiliyordunuz. Bazılarıyla yönetim kurulu üyeleriyle örneğin birebir röportaj yapabiliyordunuz ya da yani kimi istiyorsanız işte Ar GE'nin başındaki mühendis de olabilir bu, e, satış sonrasından sorumlu kişi de olabilir. Hangi konuyla ilgileniyorsanız onunla önceden yazışmak, hani P R kanalı üzerinden tabii ki, e, Randevulaşabiliyordunuz. Bir de bütün ürünler, yeni ürünler yan yanayken karşılaştırmasını yapmak güzel oluyordu. Çekimi zevkli oluyordu. Ben televizyon programı yaptığım dönemde kanter içinde kalıyorduk ama yapıyorduk. Dergicilik döneminde, fotoğrafları kendimiz çektiğimiz dönemde bir de Seat'ın kulakları çınlasın. Sabahın köründe herkes Seat standına giderdi.
Seat'ın troleyi. <laughs>
Çünkü pazar arabası gibi bir araba verirdi. O zamanlar e, kağıda basılmış basın kitlerini toplardık. Bir elimizde pazar arabası, bir elimizde e, fotoğraf makinesi. on dört kilometre yürümeniz gerekiyordu fuar içerisinde bütün standlara uğramak için.
En güzeli o Seat'ın arabasını alacaksınız. Gideceksiniz hemen her yerden C D'leri, e, broşürleri vesaire toplayacaksınız. Onu D H L'e götürüp vereceksiniz, paketleyeceksiniz. Sonra rahat rahat gezeceksiniz. En güzeli buydu.
Tabii o C D dönemini biliyor.
Ben C D dönemini biliyorum tabii. Ben fotoğraf makinesi falan da taşımadım. <laughs> Ama sonuç itibariyle yorucuydu. E bir de mutlaka mesela Frankfurt'ta sonra hasta olursunuz. Çünkü içeriye girersiniz sıcak, soğuk, sıcak, soğuk o Frankfurt havasıyla.
Tabii, içeri gir dışarı çık, içeri gir dışarı çık. Ya Paris'te, Paris'te fena değildi.
Neyse sonuçta Paris.
Avrupa'daki ikinci büyük fuardı çünkü Paris'te.
Pa- Paris'i ben mesela daha çok seviyorum. Gezmesi daha kolay ama en güzel Cenevre.
Cenevre'ydi.
Cenevre idi.
İdi. Artık o da yok.
Evet, o da yok.
O da yok maalesef.
Ee, artık Münih'te olacak. Bakalım e, bir sürü yenilik var.
Evet.
Gerçekten de çok canlı bir fuar olmasını bekliyoruz. Eninde sonunda Volvo bile katılacaktır diye düşünüyorum. <laughs> Fuarlara tekrar ilk bırakan.
Ha, bu, bu eski.
<laughs>
Evet, bu, bu da şuradan kaynaklanıyor. Volvo herhalde on yıl önce falandı.
Tabii tabii. <laughs>
Dünyada sadece üç tane otomobil fuarına katılacağım dedi ve onun dışındaki fuarlara katılmadı.
Sonra onlara da katılmadı zaten.
Evet, bıraktı ama dönecektir bence de.
Volvo'nun olayı da Volvo'da kahve tedarikçisidir fuarların.
Çok güzel kahve yaparlardı.
Evet, evet.
<laughs>
Cappuccino muydu neydi, latte miydi artık? Çok hoştu. Oradan gidip basın mensuplarına sadece vermeye başlamışlardı en son.
Evet.
Kahvemizi Volvo'dan, Volvo standından <laughs> içerdik. Ama artık olmuyor. Ee, böyle. Var mı eklemek istediğin şey? Bir sürü yenilik var ama tabii zamanımız yok.
Zamanımız yok ona. Ee, belki bir sonraki programda daha detay verebiliriz.
Evet, daha var herhalde. Evet,
Ee, ama şu, şunu söylemek lazım. Orada tanıtılacak birçok otomobil bu yıl sonuna kadar büyük ihtimalle Türkiye pazarına girmiş olacak. Gelmiş olacaktır. Bayağı hareketli bir pazar olacak. Yani bu konuştuklarımız tabii bu yıl için değil, gelecek senenin otomobilleri. Ama orada bir takım yeni otomobillerle karşılaşabiliriz. Karşılaşacağız. Togg bir tanesi zaten bunlardan. E, fiyatı da orada açıklanacak diye tahmin ediyorum. T on F'nin. E, bayağı böyle hepimiz şeyde olacağız. <laughs> Evet, X'ten hemen duyuruyorum. İşte fiyat açıklandı falan diye. Yapacak bir şey yok.
evet, evet. Aynen. Durumlar böyle. Ee, eklemek istediğin başka bir şey yoksa.
Yok.
O zaman teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Hoşça kalın.